Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Diğer yandan Galatasaray'ın muhtemel 11'i var. Ekrana getirelim. Tabii Barış da aynı zamanda 1-11 bizle paylaştı ama 18 antrenmanından sonra asıl muhtemel 11'imi sizlerle paylaşacağım diye yayında da söyledi. Marcao sevinci yaşanıyor dedin. Bir diğer yandan Erbatur az önce habere giderken doğru. Savunmada yani o kadar çok eksik var ki takımda. Artık hani bir oyuncunun gelmesi bile Fatih Hoca için mutluluk sebebi. Bir diğer yandan Onyekuru konusu var.
Doğru.
Onyekuru da bu mücadelede yani olamayacak gibi duruyor. Zaten muhtemel 11'imizde de yok.
Yani Marcao'nun dönüşü sanki çok önemli haber değilmiş gibi değil mi yansıyor? Bence çok önemli haber. Yani o kadar çok eksik bu takımda var ki en önemlisi Muslera. Yani Muslera gibi bir isim orada yokken.
Tam diyecektim ki Muslera'dan sonra işin önem sırası karıştı Erbatur.
Tabii yani Muslera'dan, ya Muslera olduğu zaman bütün takım şuraya çıkıyor çünkü.
Tam onu söyleyecektim.
Özellikle savunmanın önünde oynayan isimler arka tarafa o kadar çok güveniyorlar ki kendi güvenleri de artıyor. Kabul edelim ki bir insan işini güvenle yaptığı zaman başarılı olur. Yani sürekli bir güvensizlik içinde ya ne olacak benden sekerse işte böyle olur, bu işi böyle yaptık ama oradaki ekibe güvenecek miyim? Sürekli bu soru işaretlerinin içinde olursan ortaya da başarılı bir iş çıkarman çok mümkün olmaz. Bu bağlamda şimdi oraya bir şekilde Marcao'nun dönmesi tabii ki Muslera'nın yerini doldurmak değil de hani orada bir boşluğu kapatıyor.
Tabii tabii.
O
Galatasaray'da Fatih Terim 11 kurmakta zorlanıyor. Galatasaray sezon sonunda çok eksikle geldi. Sezonun belirleyici haftalarında bu kadar eksik teknik direktör Fatih Terim'in elini kolunu bağlıyor. Savunmada Mariano, Ryan Donk, sakatlığı geçen Marco ve Marcelo Saracchi'den oluşacak. Fatih Terim orta sahada Jean-Michel Seri, Younes Belhanda ve Ömer Bayram üçlüsünü kullanacak. Henry Onyekuru'nun ayrılmasıyla ön tarafta da mecburi değişim yapacak. Sağ kanatta Sofyan Feghouli oynayacak. Sol önde ise Henry Onyekuru'nun yerine Jesse Sekidika'nın forma giymesi bekleniyor. En uçta yine Emre Akbaba olacak. Başakşehir maçındaki taktikle Trabzonspor maçındaki taktik aynı olacak. İnşallah tutar. Başakşehir maçında mükemmel bir performans ortaya koymuştuk. Hedef kesinlikle galibiyet olması lazım. Kabul. Şampiyonluğa çok uzağız ama imkansız değil. Başakşehir Antalyaspor'la zorlu bir maç oynayacak. Biz de Trabzonspor'u yendiğimiz takdirde aramızda sadece 3 puan fark kalacak Trabzonspor'la.
Fatih Terim ve Hüseyin Çimşir dev maç için taktiklerini belirlemiş durumda. Galatasaray'ın hocası Fatih Terim sakat ve cezalı futbolcuların çokluğunda kadro sıkıntısı çekerken oynatacağı sistemi talebelerine anlattı. Başakşehir'e karşı ortaya konulan futboldan memnun olan usta hoca, topun kontrolü bizde olmalı, çok pas yaparak rakibi yorup hep birlikte hücum etmeliyiz dedi. Fatih Terim genç stoper Emin Bayram'ı da derbiye hazırlıyor. Trabzon'a karşı Donk ve Marco oynayacak. Ancak sakatlıktan yeni çıkan Marco problem yaşarsa 17 yaşındaki Emin yerine oyuna girecek. Başakşehir maçında sonradan girmiş, performansı beğeni toplamıştı. Galatasaray stoper avında Cimbom'un gözü Perulu Yıldız'da. Bu sezon sakatlıklar nedeniyle stoper rotasyonunda büyük sıkıntı yaşayan Galatasaray yeni sezonda işi sıkı tutmak istiyor. Sarı Kırmızılar Vélez Sarsfield forması giyen Luis Abraham'ın transferi için resmi girişimlere başladı. Arjantin basını Galatasaray'ın Perulu stoper için Vélez'e teklifini sunduğu ve yanıtını beklediğini yazdı. Alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılar 4 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Bir yıl sözleşmesi kalan Luis Abraham'ın artık kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği ve Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı da gelen bilgiler arasında. Galatasaray'ın Vélez Sarsfield'ın bir başka stoperi Lautaro Giannetti ile de ilgilendiği belirtiliyor. 2022'ye kadar sözleşmesi olan 22 yaşındaki Arjantinli futbolcu Vélez'in takım kaptanı. Galatasaray'ın yeni transferi Kerem Aktürkoğlu İstanbul'da. Galatasaray ilk transferini gerçekleştiriyor. Gençleşme operasyonu kapsamında çalışmalarına tüm hızıyla devam eden Sarı Kırmızılar ilk hamlesini yaptı ve prensip anlaşmasına varılan Kerem Aktürkoğlu'nu İstanbul'una getirdi. Aktürkoğlu sosyal medya hesabında İstanbul'da olduğunu belirten bir paylaşım yaptı. Teknik direktör Fatih Terim'in çok beğendiği 21 yaşındaki futbolcunun transferine imzaların yakın zamanda atılması bekleniyor. Genç yıldız adayı Anagold 24 Erzincan Spor formasıyla bu sezon yaptığı 17 gol 12 asistlik performansıyla gündem olmuştu. Gerçekten de muazzam bir performans. Galatasaray'ın anlaşma sağladığı Kerem Aktürkoğlu için Fenerbahçe'nin de ilgisi olduğu söyleniyor. Sarı Kırmızılı takım bu transferle ezeli rakibine transfer çalımı da atmış oldu. Can yakacak hamle, ezeli rakipler yine karşı karşıya geldi. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon planlamasını yaptığı kadroda çok önemli bir yere sahip olan Başakşehirli İrfan Kahveci için sarı lacivertleri kızdıracak bir hamle geldi. Galatasaray milli orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in İrfan Can için mutlaka alınmasını istiyorum, alınırsa orta sahada hiçbir problem kalmaz şeklinde yönetime rapor verdiği öğrenildi. Terim'in bu raporu sonrasında Galatasaray yönetiminin harekete geçmesi Fenerbahçeli kurmayları zor durumda bıraktı. Zaten ciddi bir maliyeti olan oyuncunun daha da pahalı bir hale gelecek. Sarı Kırmızılı kulübe yakın kaynaklar Galatasaray yönetiminin Mert Hakan Yandaş'ın rövanşını almak istediği ve bu yüzden Terim'in talebine yeşil ışık yaktığı ifade ediliyor. Son iki sezonda büyük bir çıkış yakalayan İrfan Can'ın sözleşmesi sezon başında 5 yıl daha uzatılmıştı. İrfan Can'a yurt dışından teklifler de olduğu belirtiliyor. İrfan Can benim de orta sahada beğendiğim bir isim. Şu anda transfer mark değeri 9 milyon euro. İrfan Can'ı almak hiç de kolay olmayacaktır.
Galatasaray'dan Kaan Ayhan için iki teklif. Galatasaray ile Fenerbahçe Mert Hakan Yandaş'tan sonra Kaan için de karşı karşıya geldi. Sarı lacivertli kulübün renklerine bağlamak için harekete geçti. 25 yaşındaki çok yönlü oyuncuya Aslan da kanca attı. Cimbom'un sözleşmesinde 6 milyon euroluk çıkış bedeli olan Kaan için kulübü Düsseldorf'a iki farklı teklif sunduğu kaydedildi. Hedef milli yıldızı kapmak. Birinci teklif şöyle: 1 milyon verip bir sezon kiralayalım. Bundesliga'ya yükselirseniz geri sizin olsun. Çıkamazsanız 1 milyon euro daha verip ikinci sezonda kiralık bizde oynasın. Sonra da 2 milyon euroluk satın alma bedeli koyalım şeklinde teklif sunmuşlar. İkinci teklif ise şöyle: 1,5 milyon euroya bu sezon kiralayalım. Sezon sonunda da 2,5 milyon euro daha verip satın alma şartıyla bonservis bize geçsin. Sonrasında 10 milyon euro ve üzerindeki satışlarda da size %10 oranında bir pay verelim şeklinde olmuş. Fortuna Düsseldorf'ta bu iki seçenek için düşünme kararı almış. Bakalım ilerleyen günlerde Kaan için ne hareket edecekler. Fenerbahçe istedi, Galatasaray alıyor. Fatih Terim özellikle bu transfer için devrede. Geçtiğimiz iki sezonu şampiyonlukla kapattıktan sonra sezona istediği gibi bir başlangıç yapamayan ancak ikinci yarıda aldığı üst üste galibiyetlerle yeniden şampiyonluk yarışına dahil olan Aslan, salgının ardından çıktığı 3 maçta da galibiyet çıkamayarak şampiyonluk yarışından uzaklaşmıştı. Yeni sezona zirve mücadelesi verecek olan ve oyuncu arayışlarını sürdüren iki ezeli rakip, salgının getirdiği ekonomik sıkıntılar nedeniyle önceliği yerli transferine verdi. Bu doğrultuda girişimlerini hızlandıran iki takım Sivasspor forması giyen Mert Hakan Yandaş transferinde karşı karşıya gelmişti. Sarı Kırmızılar 25 yaşındaki futbolcuyla geçtiğimiz aylarda prensip anlaşmasına varmış ancak salgının ardından çıkan pürüz nedeniyle transfer suya düşmüştü. Mert Hakan'ın Galatasaray'a anlaşamaması üzerine oyuncu için yeniden devreye giren Fenerbahçe, yıldız futbolcuyla her konuda anlaşma sağladı. Mert Hakan'ı Fenerbahçeli transferin ardından orta saha bölgesi için arayışlarını hızlandıran Galatasaray bu bölge için sürpriz bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılar Fenerbahçe'nin de istediği Salih Özcan'ı kadrosuna katarak Mert Hakan transferinin rövanşını almayı planlıyor. Teknik direktör Fatih Terim'in de Salih Özcan transfer için devrede olduğu ve transferin kesin olarak bitirilmesini istediği öğrenildi. Tecrübeli teknik adam Bundesliga 2 takımlarından Kiel'de kiralık forma giyen ve bonservisi Köln'de bulunan Salih'le görüşmelerin başlamasını talep etti. Galatasaray yönetiminin önümüzdeki günlerde Salih Özcan transfer için girişimlerini hızlandırması bekleniyor. 11 Ocak 1998 tarihinde Almanya'nın Köln kentinde dünyaya gelen Salih Özcan futbola Köln altyapısında başladı. Bu sezon Bundesliga 2'de 28 maça çıkan Salih 5 gol 7 asistle dikkatleri üzerine çekti. Kulübüyle sözleşmesi 2021 yılına kadar devam eden Salih Özcan'ın güncel piyasa değeri ise 2,7 milyon euro. Salih'in daha önceden ismini hiç duymamıştım ama Fatih Terim bu transfer için devrede ise kesinlikle bildiği vardır. Bu sene Bundesliga 2'de de harika performans ortaya koymuş. Peki tanıyan arkadaşlar varsa onların fikri nedir? Salih Özcan'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz?
Kaya'nın menajeri açıkladı. Bu sezon stoper bölgesinde bir türlü istikrarı yakalayamayan Galatasaray gelecek yıl savunma rotasyonunu güçlü tutmak için çalışmalara başladı. Gelecek sene düşmesi beklenen yabancı sınırlamasının da etkisiyle Türk futbolculara yönelen Sarı Kırmızılar eski oyuncuları Semih Kaya'yı listesine aldı. Menajer Güde Fazıl Özdemir NTV'ye Semih Kaya'nın Galatasaray transferiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Semih Kaya'nın Sparta Prag ile kontratı 15 Temmuz'da bitiyor. Galatasaray ile henüz bir görüşmemiz olmadı ama Galatasaray Semih'in evi ve yetiştiği kulübü. Eğer bir teklif gelirse Semih bunu değerlendirecektir ifadesini kullandı. 2006 yılında Galatasaray altyapısına katılan Semih Kaya daha önce sarı kırmızılı forma ile 6,5 sezon geçirdi ve 209 resmi maça çıkmıştı. Semih Kaya da önümüzdeki sezon bedava Galatasaray'a gelecek isimlerinden bir tanesi. Galatasaray'ımızdan Hatem Ben Arfa harekatı önümüzdeki sezon yüksek ihtimal 10 numara pozisyonu boşalacağı için 10 numara takviyesi yapmak isteyen Fatih Terim, bonservisi elinde olan Hatem Ben Arfa'nın durumunu sordurmak için Şükrü Hanedar'a görevlendirdiği söyleniyor. Bu sene Valladolid formasıyla 12 maça çıkan Hatem Ben Arfa bu sene kesinlikle takımdan ayrılmak istiyor. Sürekli oynayacağı ve Avrupa'da oynayan takıma gitmek isteyen Hatem Ben Arfa Galatasaray'ı öncelikli listesine alacağı konuşuluyor. Ama Fatih Terim'in aklında soru işareti var. O da Hatem Ben Arfa'nın 2 senedir sürekli bir maç geçmişi olmayışı. 33 yaşındaki 1.79 boyundaki Hatem Ben Arfa'nın bonservisinin elinde olması Galatasaray'ın transfer etme önceliğindeki ilk şart. Çünkü finansal fair play kıskacında olduğu için satmadan alamıyoruz. Sattığımız oyuncuların bonservisini de elimizden geldiğince potansiyeli yüksek futbolculara yatırmamız gerekiyor. Benim fikrimi soracak olursanız Hatem Ben Arfa'da ben de çok net bir şey diyemeyeceğim. Eskiden Paris Saint Germain ile çıkış yakaladı ama sonrasında birden duran performans sergileyince ilk 11'den kesildi. Ben uzun süredir kesin olarak ilk 11 diyeceğimiz bir seviyede oynamadı. O da bir çıkış aradığı kesin ama o Galatasaray'da mı olur orasını bilemeyeceğim. 10 numara ve sağ kanat, sol kanatta oynayabiliyor. Hatem Ben Arfa transferi için Galatasaray'ın aceleci davranacağını düşünmüyorum. Olur da transfer döneminin sonlarına doğru birinci sıradaki isimleri alamazsak o zaman Hatem Ben Arfa transfer edilebilir. Bu düşüncem Hatem Ben Arfa'nın kalitesinden dolayı değil, yaklaşık 2-3 senedir sürekli ilk 11'de oynamayışından dolayı. Ama eğer Galatasaray'da çıkış sağlarsa önümüzdeki senelerde Arabistan'a makul fiyata satabiliriz. Benim düşüncem bu. Peki Hatem Ben Arfa transferinde sizin düşünceniz nedir?